Teşekkürler Mestan.
Bizden habersiz Cemile gitme yeter.
Aa, Sibel? Senin ne işin var burada?
Ececiğim çok uzun hikaye, sonra anlatırım ha.
Ece, kapıları kilitle de kaçmasın.
Hadi.
Başkan, bu Cemil, Şükrü Ana'nın arabasının frenlerini bozma meselesini Necati'ye yaptırmış olmasın? Ne dersin?
Bana da öyle geliyor. Lakin Necati uzun zamandır bana bulaşmıyordu. Şimdi ne alıp veremediği var anlayamadım.
Artık kendisine sorarsın.
Silahlar.
Bekleyin. Bak ya. Sanki dersin ki ne?
Az daha sabır Saltuk. Az daha sabır. Al bakalım maşanı Necati. Tetiğe dokunursanız boğazını keserim lan patronunuzun. Bas geri. Basın lan geri.
Çocuklar, indirin silahları.
Saltuk kapıyı aç.
Yanlış yapıyorsun Fırat.
Konuşma lan. Takip ederseniz boğazını keserim. Tamam. Saltuk.
Fırat. Şu an boğazımı kesmemek için kendini zor tuttuğunu biliyorum. Ama inan sana saldırmak benim fikrim değildi. Bunu bil yeter.
Ben artık senin Cemil'in olduğunu biliyorum Necati.
Aramızda kalan eski bir borcu ödedim Cemil'e. Hepsi bu.
Annemi öldürürken de mi borç ödüyordun?
O işte hiç bilgim yok. Yemin ederim Fırat. Kadına çocuğa dokunmak yazmaz bizim kitabımızda bilirsin. Ama Cemil yapmışsa onu da bilemem.
Ya kızı kaçırıp senin oteline götürmesi? Allah bilir bundan da haberin yoktur.
Sonradan arayıp söyledi. Ne kadar dengesiz manyak olduğunu bilirsin. Kendi başına hareket ediyor. İnan ilgim yok.
Nerede olduğunu bilmiyorsun yani.
Ekmek Kur'an çarpsın ki bilmiyorum.
O zaman öğrenirsin.
Fırat.
Çıkar telefonunu. Yoksa Allah'ıma imanıma boğazını keserim. Çabuk. Sesi dışarı ver.
Necati, ben de seni arayacaktım. Gönderdiğin adamlar fos çıktı. Fıratlar hepsini teker teker indirdi.
Eh sen yaşadığına göre çok da kötü değillermiş. Neredesin şimdi?
Hayrola? Niye soruyorsun?
Yani ne bileyim. Adam lazımsa gönderin diyecektim.
Gerek yok. Eleni'nin yerindeyim. Fırat burayı asla bulamaz.
Eleni? Orası neresi?
Oteldeki kargaşadan sonra kimselere güvenmeme konusunda hassaslaştım Necati. Kusura bakma. Söyleyemem.
Alo Cemil. Alo. Alo.
Allah kahretsin. Bu Eleni kim ya?
Sen de duydun işte. Ben bilmiyorum.
Elinin yerindeyim dedi başkan. Nasıl bir yer lan burası? Pavyon mu lan?
Bilmiyorum dedim ya.
Saltuk. Torpidodan tabancamı getir.
Yapma Fırat. Ne olur yapma.
Biz seninle bir centilmenlik anlaşması imzalamıştık Necati. Birbirimize saldırmayacaktık. Ama sen Cemil'le bir olup beni öldürmeye kalktın. Ben benim arabama bineni yarı yolda bırakmam. Ama senin gibileri de her zaman müsait bir yerde indirmesini bilirim Necati. Yaptığının cezası benim kitabımda ölümdür.
Hata ettim Fırat. Bunun cezası büyük biliyorum evet. Ama son kez senin merhametine sığınıyorum. Büyük Fırat'ın merhametine.
İhanetin bedelini borçhanesine yazdım Necati. Zamanı geldiğinde tahsil edeceğim. Alo Mestan, neredesin?
Şirkete dönüyorum abi, ne oldu?
Şimdi iyi dinle beni. Eleni diye bir kadını araştırmanı istiyorum.